Türkiye'nin ilk online ön muhasebe programı olan Paraşüt'ten işletmelerin finansal yönetimlerine büyük kolaylık. Son derece pratik arayüzü ile muhasebe bilgisi olmayanların bile kullanabileceği bir kolaylık sunuyor. Paraşüt ile gelir ve giderlerinizi kolayca takip ederek anlık karlılığınızı görüntüler, depo yönetimi ile stoklarınızı kontrol ederek eksiklerinizi hızlıca tamamlarsınız. Akıllı banka entegrasyonu ile farklı bankalardaki hesaplarınızı tek ekrandan yönetirsiniz. İster web üzerinden, ister mobil cihazlarınızla dilediğiniz yerden fatura kesebilirsiniz. Paraşüt.com'a girin veya açıklamadaki linkten hesap oluşturun, 14 gün ücretsiz deneyin.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros Hemen sunar.
Evet hocam, programa başlamadan bir anonsumuzu yapalım. Migros Hemen'e bir daha teşekkür ederek.
Teşekkürler.
Bizim o slogan anonsumuzu yapalım. Maç izlemek keyif işidir. Kuru yemişi, cipsi, içeceği. Bu işi çok iyi bilen Migros Hemen de ilk siparişimize tam 100 TL indirim veriyor. Bir daha söylüyorum, indirimi severiz.
Severiz.
Biz tüketiciler indirimi severiz.
Doğru. <laughs>
Siz de maç keyfinizi hiç bölmeyin. Anlık market ihtiyaçlarınızı Migros Hemen'den söyleyin. Market fiyatlarıyla dakikalar içinde kapınıza gelsin. Migros Hemen, Migros uygulamasında diyoruz ve programımıza başlıyoruz hocam.
Evet. Migros Hemen'e de teşekkür ediyoruz.
Tekrar teşekkür ediyoruz.
Evet.
Lider Galatasaray yine devam ediyor.
Evet.
Fenerbahçe Sivas'ta oynadı. Beşiktaş Başakşehir'de puan kaybetti. Hepsini konuşacağız ama önce tabii lider Galatasaray'la. Galatasaray kazanmaya devam ediyor. Mağlubiyeti yok. Sadece bir beraberliği var. Hafta sayısı, maç sayısı 11.
Evet.
Yani 10 maçın kazanan bir kere berabere kaldı. O da 3-0 öndeyken 3 yakalandığı bir maç ki bu bayağı bir gücü anlatıyor değil mi hocam?
Doğru.
Yani takım gücü, oyun gücü, oyuncu gücü deyince hemen Osimhen gelecek tabii aklımıza.
Çok fazlasıyla.
Gündem Osimhen oldu hocam.
Normal.
Bir Osimhen yapalım sonra gel maça geçelim hocam.
Tamam.
Çok farklı bir oyuncu değil mi?
Çok.
Özel bir oyuncu izliyoruz ülkemizde şimdi.
Çok.
Çok özel yani hakikaten. <clears throat> Bunu ben çok net söyleyebilirim. Bir 40 yıla hakim, 50 yıla belki hakim bir izleyici olarak. Bunun 40 yılında da işte oynadık, oynamadık. Ama ilk üçe, belki ilk üçe girebilecek oyuncu kalitesi hocam. İlk 5 diyebilirim Türkiye'ye gelmiş oyunculardan diyebiliriz değil mi hocam? Şöyle bir kafadan geçirdik mi?
Deriz. Siz bir tarif edin ama oyuncuyu. Kendi tarifiniz nedir Osimhen'le ilgili olarak?
Osimhen. Ben çok etkilendim. Hatta şey de demiştim ben, şey yapacağız ya Galatasaray'da böyle bir işte Conte'nin bıraktığı Osimhen mi, Galatasaray'ın bulduğu Osimhen mi derken <laughs> bildiğimiz Galatasaray'ın alabildiği Osimhen olmuş.
Evet. Evet.
Alabildiği cümlesini kuruyorum.
Tabii.
Ben şöyle ifade etmiştim. Yani NBA biliyorsunuz işte acayip büyük size'ları 2 metrenin üzerinde olan yüksek ve size'larda olup büyük bir atletik beceri olan oyuncuların şeyidir.
Tabii.
Siz çok daha ilgilisiniz değil mi?
Evet.
Onların ligidir o.
Tabii.
Biraz da insanüstü diyebiliriz onlara.
Tabii insanüstü gerçekten.
Özel fizik kalitelerdir onlar.
Tabii.
Ben bunu Osimhen'i de futbolun bir NBA oyuncusu gibi düşünüyorum. Fizik kalitesi olarak söylüyorum.
Evet.
Ve dün son Samsunspor maçında da ya öncelik alışlarına bayıldım hocam. Herkes bir adıma topa giderken Bu bir adım ama 2 metre bir adımla gidebiliyor. Yani adımdan da öte sanki adıma sıçramayı katıyor gibi.
Doğru.
6 tane yan top geldi hocam.
Hı hı.
Oynadığı stoper de az bu fizikli adam değildi.
Tabii canım. Evet.
Hepsinde öncelik alıp vurdu hocam.
Doğru.
Hep önde değildi.
Doğru.
Arkadan gelip öncelik alıp vurabildi. Etkilendim. Harika da bir kafa golü attı. Bir atletizmin, bir atlet özellikli oyuncunun futbol özellikleriyle birleşince size bir soru o zaman.
Hı hı.
Biz hani üst düzey elit futbolcuyu Mbappe özelinde de en son demiştik. Teknikle bir teknik diye telaffuz ettik.
Hızla birleştirilmiş üst düzey teknik deriz. Evet.
Tam bu değil Osimhen değil mi?
Değil.
Başka bir şey daha katabiliyor değil mi hocam?
Doğru.
Tekniği muazzam diyemeyiz.
Evet.
Ama atletizm, muazzam bir atletizmle birleştiği zaman çok etkili bir oyuncu seyrediyoruz.
O muazzam. Evet.
Hocam ben çok iddialı da konuşuyorum.
Ama yukarıdan top, havadaki topta çok daha teknik kalitesi üst düzeye çıkıyor.
Çok da tabii vuruş tekniği. Evet.
Aşağıda belki öyle değil ama yukarıda evet.
Değil ama müthiş bir kafa tekniği ve birleşmesi var. Ben çok iddialı da söylüyorum bunu. Samsun maçı Osimhen olmasa Galatasaray çok çok kazanması mümkün değildi.
Evet.
Tottenham maçı oynanmış, muazzam bir tempo, harika bir maç, kazanım, mutluluk. Samsunspor iyi takım, gelmiş atlet. Ondan da öndeki üçlüler falan hakikaten çok atletik özellikli oyuncular. Tam bir beraberlik veya puan kaybetme maçıydı.
Doğru.
Ama Osimhen diye biri vardı hocam Galatasaray'da ve 3-2 oldu maç.
Doğru. Hocam zaten siz açılış yaparken söylemiştiniz. <clears throat> Galatasaray oynadığı maçlarda sadece bir kez puan kaybetti. O da Kasımpaşa maçı. 3-0'dan döndü diye. O maç bir Avrupa maçının hemen arkasındaydı. Yani rotasyonlu bir kadro vardı. Yorgun bir kadro vardı. Hırpalandığı bir maç oynamıştı. Fiziksel olarak efor koyduğu bir maç oynamıştı Galatasaray takımı.
Bir de Osimhen'le Icardi çıkmıştı galiba o durumda.
Tabii onlar da oyundan çıktıktan sonra zaten geri dönüş yaşandı.
3-0, evet.
Bugün de Samsun maçı özelinde çok yüksek tempolu bir Tottenham maçından sonra ezerek yendiği Tottenham. Çok gösterici. Yani 3 gollü bitti maç ama normalde 5-6 tane yani çok ağır farkla, ağır bir hezimetle gönderebileceği bir maçtı.
Gösterişli maç. Tabii canım pozisyon zenginliği.
Normal şartlarda Galatasaray'ın.
Ya bir Avrupa Ligi'nde bu kadar gelir Tottenham ismine.
Ancak bu kadar olurdu yani.
Anca bu kadar pozisyon.
Bu kadar ezici üstünlük kurulabilirdi. O ezici üstünlüğü alkışladık. Ama bunun bir de pazar günü vardı. Perşembe tamam alkışladık. Ama pazar günü o ezici üstünlüğü kurmuş olan takımın çok daha yorgun, ondan sonra yüksek ölçekli bir maçtan daha düşük profilli bir eşleşmeye gelmiş olmanın getirdiği zihinsel hazırlığın geride kalabileceği bir maç bekleniyordu.
Bir vites aşağı, evet.
Üstelik de ligin ikincisiydi Samsun takımı. Sert bir takım, hareketli bir takım, koşan bir takım aynı zamanda.
Doğru.
Organize de bir takım. Doğal olarak maçı zorlaştıran unsurlar vardı ama Osimhen de kolaylaştırıcı unsur olarak ortaya çıktı bir kez daha. İki güzel gol.
Yani sevgili Erdoğan Arıcı, Allah rahmet eylesin, hoca ile çalışırken ben yardımcı, ondan duyduğum bir sözdür. Bir oyuncu bazen çok oyuncudur Metin'de.
Doğru.
Osimhen hakikaten çok çok oyuncu.
Çok oyuncu, doğru, doğru.
Ben arttırıyorum, çoku da arttırıyorum. Çok çok bir oyuncu. Bir maçın kazanımında. Peki hocam seninle telefonla aradık. Ya dedim üçlü kalıyorlar. Oradan Jacobs itiyor.
Hmm.
Barış derken işte Mertens üçlü Sallai. Şu dizilimi biraz anlatabilir misin? Ve buna da çok kolay uyum sağlayan, bu değişime kolay uyum sağlayan bir Galatasaray oyuncu grubu var hocam.
Doğru. Doğru.
Tabii Okan Buruk'la beraber bunu değerlendireceğiz.
Tabii. Şimdi Okan Hoca maçtan sonra diyor ki ilk yarı hem üçlü hem dörtlü savunmayla oynadığımız zamanlar oldu diyor. İkinci yarıda Jakobs'un tendonunda ağrısı oldu. Çok ciddi bir sorun yok. Oyundan çıkıp direkt olarak üçlü savunmaya döndük diyor.
Döndük.
Şimdi benim de burada notlarım örtüşüyor. İlk devre üçlü ve dörtlü oynadık diyor.
Barış'ı bazen değil, onu mu?
Ama şimdi normalde <clears throat> üçlüsü şu.
Evet.
Yani üçlü oynadık dediği bölüm, yani bazen üçlü yaptık dediği bu.
Hı hı.
Sara içeride, Barış kenarda, Yunus kenarda, Mertens ve Sallai de çok çok içeride. İki tane santfor arkası gibi.
Evet.
Üçlü dediği bu. Ama çoğunlukla Galatasaray takımı şu şekildeydi.
Aynen. Bravo.
Oyunu ikili kurdular. Abdülkerim'le Sanchez oyunu kurdu. Sol kenarı Jakobs çalıştırdı. Sağ kenarı Barış çalıştırdı. Torreira ile Sara orta sahayı çalıştırdılar. Önde bu sefer Sallai çizgiye çıktı. Mertens santrforun arkasına geldi. Yunus yine biraz içeri girdi.
Evet.
Osimhen'in arkasına. Yani iki tane 10 numara gibi oynadılar Osimhen'in arkasında.
Ben genelde şu resmi yakaladım seyrederken.
Evet. Aşağı yukarı böyleydi.
Bu resmi, evet.
Etkili de oldu. Şimdi normalde oyunu ikili kurmak bir taraftan risk ama biz Fenerbahçe'nin kaybettiği bazı maçlarda geçtiğimiz yıllarda siz hatırlarsınız. Ben hep söylerdim. 7'ye 11 hücum etmenin manası yok diye.
Evet. Hep anlatırdınız onu da hocam.
Oyunu ikili kurduğunuz zaman aslında bu iki oyuncu 8 tane pas istasyonundan bir tanesini seçmeye çalışıyor. İşi kolaylaştırıyor aslında.
Hı hı.
Tabii
O zaman 4, 7, 8'e karşı 10 oynuyorsunuz orada veya 8'e karşı 9 oynuyorsun veya evet.
8'e karşı 10 oynuyorsunuz.
Önde de bırakırsa 9 diyelim yani, evet.
Rakip yarı alanda. Tabii. Eğer Abdülkerim'le Davinson Sanchez'in teknik kalitelerine güvenmese, Muslera'yı da güvenilir bulmasa oyunu ikili kurmaz.
Evet.
Bir üçüncü oyuncuya ihtiyaç duyar.
İhtiyaç duyacaktır tabii ki.
Yani çünkü baskı gelirse diye.
Fener'e zaman zaman çıkıyor, evet.
Çıkın oynayın çocuklar gibi değil bu görüntü.
Evet.
Yani bir planımız var çocuklar gibi.
Çıkın, bir planımız var çocuklar.
Şimdi ikinci devre Jakob çıkıyor.
Hı hı.
Tam dakikasına bakacağım buradan. 46'da çıkıyor. Nelson giriyor.
Evet.
Nelson girince ben Jakobs'u alıyorum dışarı. Nelson'u getiriyorum.
Tam üçlü oluyor artık.
Artık üçlü oluyor. Artık üçlü oluyor. Doğal olarak da Yunus bu sefer kenara geliyor. Yine Osimhen'in arkasında iki tane 10 numarayla oynar gibi. İki tane ofansif orta saha gibi. Sara da burayı itiyor.
3 tane ofansif oyuncu oluyor Osimhen'in arkasında. Davinson Sanchez çıkıyor Torreira'nın yanına. Merkezde güzel kapatıyor. Bu sefer Nelson'la Abdülkerim arkada, arkayı toparlayan, arkayı çalıştıran oyuncular oluyorlar. Oyunu kuracaklarında Sanchez gene geliyor. Ama rakip yer alana yerleştiklerinde arkada ikili kalıyorlar. Şimdi hani esneklik diyoruz. Teknik direktörün esnekliği, birkaç formasyonu birden saha içerisinde, aynı maç içerisinde değişiklik yapmasına rağmen muntazaman oynatabiliyor olması da bir teknik adamlık başarısı. Bunu bir yere koymak zorundayız.
Başarısıdır tabii. Demek ki doğru aktarılmış bir oyun
Yani bu çıkın oynayın çocuklar değil bu.
değil. Tabii tabii kesinlikle değildi hocam. O şekli vardı.
Bu bir fark. Bu bir fark.
Fark tabii. Ve bir de oyuncular, bu çıkın oyunların dediği bu yapıdaki oyuncular da hakikaten Sara'sı, Sanchez'i. Sanchez hakikaten özel bir savunmacı.
Doğru, doğru.
Savunmacı da değil. Özel bir oyunculardan biri. Ve şunu dikkatini çekiyor mu hocam Sanchez'te? Bir savunmacı, savunmacı hırsı yüzüne yansır ve koşarak mücadele yapar.
Doğru.
Sanchez öyle değil hocam.
Sakin.
Çok kolay yapıyormuş gibi.
Doğru.
Bak santrforculuk hadi daha sakinlik gerekir ama stoper sakinliğin yeri değildir. Ama Sanchez çok rahat yapıyor. O koştu çok rahat çünkü hocam onun atletizmi de.
Doğru. Doğru. Doğru, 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 doğru.
Çok özel iki oyuncu oldu değil mi hocam?
Hocam iki değil aslında çok sayıda oyuncu oldu.
Ya hepsi tabii tabii tabii. Abi.
Yani
Sarayı da gördük. Kapalı ya Sara dedim ya ben, kapalı Sara.
evet.
<laughs> Ya çok güzel söyledin.
Hocam yani çok kuvvetli oyuncu, çok kuvvetli oyuncu gayet doğal yani. Stoperlerin öyle olması doğal. Davinson hem çok kuvvetli hem çabuk.
Hı hı.
Hareketli de aynı zamanda. Dinamik de bir oyuncu. Çabuk oyuncu, büyük atlet oyuncu,
Evet.
çabuk, hareketli, dinamik oyuncu. Mesafeleri kat etme konusunda hiçbir sıkıntısı yok. Sara topla çok dolaşıyor. Bir orta saha için vitesi iyi bir vites.
Tabii.
Normalde orta saha oyuncuları hani ikinci vitestir.
O da uçak olursa dıgı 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 döner. Yani bir de dinlendiği anlar da var Sara'yla döndüğü.
Tabii. Tabii.
Yani Sara'nın da en büyük özelliği orta sahacı misyonunda oluşu.
Doğru. Sallai atletik olarak diğerlerinden asla geri kalmıyor. Ben her geçen hafta daha iyi olduğunu görüyorum bu arada.
Ben de oyun aklı da olduğunu görüyorum.
Bilerek oynuyor. Sade, sakin.
Sakin, evet.
Sade bir oyun tarzı var ama bir gerekeni yapıyor.
Gerekeni yapıyor sanki.
İşi görüyor yani her koşulda.
Evet.
Mertens zaten ayakları çabuk. Antetokounmpo işte.
Tabii Antetokounmpo.
Osimhen'de. Bakınca takıma, uzaktan bakınca hakikaten atletizme yatırım yapılıyor diyorduk. Yapılmış işte.
Yapılmış. Artık bir de son taşta tamamlanmış gibi yani.
Doğru.
Biz geçen sene derken farklı düşünenler de vardı yorumcu arkadaşlarımız ama biz Fenerbahçe Galatasaray şeyini teknik kalitenin hızla bir rekabeti gibi görmüştük.
Doğru.
Hızın kazandığı ifade ettik Galatasaray şampiyonunca.
Doğru.
Galatasaray atletik özellikle daha da ileri götürdü bence.
Doğru, doğru, doğru.
Daha da ileri götürdü. Bundan sonra Galatasaray'la başa çıkmak tabii ki Fenerbahçe peşinde en yakın takipçisi 26 puanla. Biraz da en yakın takipçiyi konuşacağız hocam.
Hocam geçmeden önce bana bir soru gelmişti.
Tamam, evet varsa tabii.
Biz geçen hafta da söylemiştik. Hani kornerlerde neden iki oyuncu gider şeye diye.
Evet, onu sen anlatsana. Çok güzel anlatıyorsun. Ben hatırlıyorum sana.
Şimdi sahayı bir boşaltmak istiyorum. İzin verirseniz. Sahayı boşalttım. Yeni bir saha çiziyorum.
Bir tane sol ayaklı oyuncu geliyor.
Dışa kavis yapacak.
Bunun Sara olduğunu varsayalım.
Tamam.
Bir tane de sağ ayaklı oyuncu geliyor.
Mertens geliyor.
Mertens. Şimdi siz rakip olarak eğer sağ ayaklı oyuncunun atacağını düşünüyorsanız önde iki tane serbest defans oyuncusu kullanıyorsunuz. Bir tanesi kısa oynarsa diye, diğeri de birinci postu savunmak için. Ama sol ayaklının kullanacağını düşünüyorsanız bir tane serbest defans oyuncusu kullanıyorsunuz.
Bir tane kullanıyor.
Kısa olması durumunda birinci postu eşleşmelere bırakıyorsunuz. Oradan artan bir oyuncuyu yayın dışına veya yayın üzerine koyabilirsiniz. Çünkü dışa kavisli ortanın oraya gelme olasılığı daha fazla. Yani öyle ceza sahasının dışına bir dümen yapılacaksa
Sonra şunu yapamazlar mı? O bir tane fazla, iki tane göndermezsen zaten bir tane fazla olur.
tabii olur.
Öyle düşünebilirler yani.
Öyle de olabilir. Neden iki kişi gönderiyorlar? Birincisi o savunmanın dengesini bozmak için.
Bozmak için.
Yani sağ ayaklı mı atacak, yani içe kavisli mi gelecek, sol ayaklı mı atacak, dışa kavisli mi gidecek, top kaleden uzaklaşacak mı? Burada bir yanıltıcı kullanmak istiyorlar. Peki işe yarıyor mu?
Mantıksız değil.
Hiç mantıksız değil.
Mantıksız değil.
Bunu Fenerbahçe, Aykut Hoca Fenerbahçe'de çalışırken çok yapardı.
Çok yaparlardı.
İki kişi giderdi topa.
Çok yapardı.
Millet de deliriyor. Yani niye iki kişi gönderiyor?
Tabii.
Ya onun bir mantığı var.
Tabii.
Onun bir mantığı var. Çünkü içe kavisli ortanın savunması için ayrı bir şekil gerekiyor. Dışa kavisli orta için ayrı bir savunma tipi gerekiyor. Sizi muallakta bırakmak istiyor bunu yapan.
Tabii, tabii, tabii.
Ben de geçen şöyle söylemiştim. Ben bunun şeyini buldum. Yani kimin atacağını çözmenin yolunu buldum demiştim. Hatırlıyorsanız.
Bakarken, seyrederken
Tabii izlerken buldum demiştim. Basit aslında.
yerleşim için söylüyorsun.
Yerleşim için söylüyorum. Aslında çok basit. Şimdi şu top. Eğer top buraya konulursa bunu sağ ayakta oyuncu atacak.
Oyuncu açık tabii.
Eğer buraya konulursa bunu sol ayakta atacak.
Sol ayak. Avuta çıkma ihtimali de var çünkü köşeye koyarsanız keserken.
Hayır, bir de direk var burada. Köşe gönderi var ya.
Tabii.
Ben korner attım biliyorum.
Ben de korner attım biliyor musun hocam? Sağ ayak buradan, ben buradan atarım sağ ayakla. Ama oradan sağ ayakla kornere avuta çıkmasın.
Tabii.
Hem falso vermek istiyoruz hem avuta da çıkmayacak top.
Tabii. Tabii.
O yüzden biraz açığa koyacaksın.
Bir de o köşe gönderine çarpmamak için ayağınızı ondan uzak olsun diye topu daha özel bir yere koyuyorsunuz.
Tabii. Tabii tabii. Topun koyduğu yer kimin vuracağını esasında ipucunu veriyor. Apeli veriyor.
Aynen öyle.
Tamam.
Apeli bu veriyor. Topun konulduğu yerden anlıyorsunuz.
Veriyor, evet. Evet.
Oyuncuların da aslında anlama ihtimali oluyor. Eğer biraz dikkatli bakarlarsa Köşegen önüne doğru konulursa top, sağ ayaklı oyuncunun vuracağı açık. Terse konulursa sol ayaklı oyuncunun vuracağı açık.
Doğru.
Ona göre hani serbest defans oyuncusunun bir metre sola, bir metre sağa, yani direğe yaklaşma veya direkten uzaklaşma gibi bir şansı var aslında.
Tiyomuzu verdik biz hocam. Bir öncelleme hani yapma deriz ama burada artık uyanmak lazım bir şey yani hocam.
Evet. Doğru. Bazıları uyandı. Evet. Bazı ekipler uyandılar şeye.
Evet hocam.
Onu görüyoruz yani.
Galatasaray dolu dizgin diyoruz. Hepsi diyoruz. Fenerbahçe'de geliyorum ben daha peşindeyim diyor.
Evet.
Beşiktaş'ımızı sonra konuşacağız. Şimdi Fenerbahçe bölümüne geçelim hocam.
Tamam.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros Hemen sundu.